Canik Belediyesi sabah erken saatlerde işe giden vatandaşlara çorba ikramında bulundu. Canik Belediyesi tarafından özenle hazırlanan çorbalar, gönül sofrası ikram aracı ile vatandaşlara ikram edildi. Vatandaşlar verilen hizmetten memnun kaldı. İlçenin farklı noktalarında vatandaşlara çeşitli ikramlarda bulunduklarını ifade eden Canik Belediye Başkanı İbrahim Sandıkçı, sabah erken saatlerde işe giden vatandaşlarımıza çorba ikramında bulunduk. Vatandaşlarımızın yoğun ve tempolu geçen günlerine sıcak bir başlangıç yapmalarını istedik. Belediyemiz bünyesinde faaliyete geçirdiğimiz Gönül Sofrası ikram aracı ile ilçemizin farklı noktalarında vatandaşlarımıza sıcak, soğuk yiyecek ve içecek ikramında bulunuyoruz. İkramlarımızın vatandaşlarımız tarafından yoğun ilgi görmesi bizleri çok memnun ediyor dedi.